Bakınız 6-7 sene sonra <laughs> yanımda kimler var? Çok şaşkınım. Gerçekten bana da sürpriz oldu.
Çok sağ ol.
Nasılsın?
Çok teşekkürler. Çok iyiyim. Çok iyi bir enerjiyle geldim buraya. Güzel bir enerjiyle de karşılandım. Gayet iyiyim.
6-7 sene sonra Kısmetse Olur evine bir daha gelmek nasıl bir duygu?
Yani çok tuhaf bir duygu. Gerçekten duygularımı anlatmaya çalışsam galiba aktaramam tam olarak. Çünkü 6-7 sene önceki Rabia ile bu Rabia aynı değil. Büyüdüm, geliştim, değiştim. Evdeki enerji de çok değişmiş. Buradaki insanlar çok farklılar. Buradaki insanların enerjileriyle daha çok böyle tamamlanmaya çalışıyorum. Yani onları da anlamaya çalışıyorum. Çok böyle kaoslu bir ortama girdim aslında.
Evet.
Onları algılamaya çalışıyorum şu anda. Güzel yani, güzel bir duygu.
Aslında sana bir şey söyleyeyim mi? O kadar bomba bir bölümün içine girdin ki. <laughs> Zaten anlamışsındır diye düşünüyorum ama çok bomba bir bölümün içine girdin.
Anladım. Evet. Evet, kesinlikle öyle. Evde ayrılıklar var. Farklı yeni çiftler oluşuyor galiba. Yeni şipler oluşuyor. Bazı sosyal medya olayları olmuş.
Aldatmalar, sansasyonlar.
Sosyal medya ile alakalı bazı durumlar olmuş. İşte onları gözlemliyorum, bakıyorum. Ben de arada bir girip soru soruyorum. Çok merak ediyorum çünkü neler yaşanacak, neler yaşanıyor bu evde. Çok kaoslu bir ortama girdim. Bakalım neler olacak bu evde.
Peki sen ne yaptın bu 6-7 senede? Rabia ne yaptı?
Ben ne yaptım? Ben sunuculuk yaptım, spikerlik yaptım bir yerde. Sonrasında sporla alakalı bir yazarlığım oldu. Sonrasında bir dalla alakalı lisans aldım. Golfle alakalı lisanslıyım şu anda. Turnuvalara katılıyorum. Evet, evet.
Oo, bayağı dolu geçirmişsin aslında.
Çok eğitimlerle geçti benim yıllarım, öyle söyleyeyim.
Ama aşk gelince işin içine orada bir fosladık herhalde diye düşünüyorum.
<laughs> Aynen, aynen. <laughs> Bulamadık dışarıda, buraya geldik tekrardan. Kısmetse Olur çok benim için ayrı bir yeri var hayatımda. O kadar ayrı bir yeri var ki benim hayatıma dokunan, çok dokunan bir programdı. Tekrardan hayatıma dokunsun istedim. Tekrar geldim, tekrar buradayım. Bakalım.
Belki de ilk en büyük tecrübendi.
Evet, kesinlikle evet. 19-20 yaşındaydım daha, yani küçücüktüm. Şu an daha böyle kendini bilen, daha artık hani kendini tanıyan bir vaziyette buradayım.
Tabii. Ne istediğini bilen.
O yüzden ne istediğini bilen, o yüzden kararlarım çok daha net olacak.
Evet, Rabia zaten bölümümüzde izleyeceksiniz ama eve Berke'yi beğenerek gelmiş. Evet. Batuhan, Berke, Elma, aman yarabbim. Nasıl peki yani dışarıda bölüm izledin, gözlemledin, çok tatlı çocuk dedin, annen beğenmiş, beyefendi dedin.
Annem beğendi.
Nasıl, ne düşünüyorsun?
Beyefendi bir çocuk yani. Ben Berke'nin duruşunu çok beğendim öncelikle. Karakterini çok beğendim. Ve yakından daha böyle bir samimi geldi bana. Şimdi konuşunca vallahi yani yakından daha böyle bir ya iyi ki Berke demişim dedim. İyi ki Berke'nin ismini vermişim diye söyledim. Bakalım sonuç ne olacak ama daha birbirimizi tanıdıkça, birbirimizin içini dışını öğrendikçe neler yaşanacak bilmiyorum ama tanımak adına, şu an tanımak adına gerçekten doğru bir isim olduğunu düşünüyorum.
Umarım bazı şeyler güzel gider.
Bazı şeyler güzel gider umarım. Yani benim için güzel olsun istiyorum tabii ki ama karşı taraf için de düşünüyorum. O da biraz yıpranmış bir ilişkiden çıkmış. Onun için de güzel olur. Belki yani tanıma yoluna girmeyiz, hiç girmeyiz ama ben girmeyi çok isterim. Tanımak istiyorum. Tanımak istediğimden daha da emin oldum bahçede otururken özellikle. Daha zamanımız var diye düşünüyorum. İnşallah zamanımız vardır. Elenmezsek, gitmezsek buradan tanımayı düşünüyorum.
Peki sana çok kritik bir soru soracağım. Eğer bazı şeyler Berke'yle yolunda gitmezse kafanda bir B planı var mı?
Şu an için yok. Şu an için hiç kimseyi gözlemlemedim gerçekten. İzlerken de onu gözlemlemiştim zaten. Eve geldiğimden beri de onu gözlemliyorum. Şu an için hiçbir şey yok kafamda.
Yani herhangi bir şu an şu da olabilir dediğim bir isim yok herhalde.
Şu an için yok. Şu an için öyle bir şey yok.
Vallahi Rabia ne diyeyim o zaman, hoş geldin. Çok mutluyum.
Çok oldu.
Umarım Berke olur. Olmaz. Yani senin için hayırlısı kimse umarım o kişi olur.
Umarım.
Kısmetse olur evimize hoş geldin o zaman.
Hoş bulduk.
<laughs> Öpüyoruz sizi.
Öpüyoruz.
Rabia'yı desteklemeyi unutmuyorsunuz. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Eski kısmetuslar vardır belki aranızda.
Öpüyorum onları da.
Yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz.
Görüşürüz.
<laughs>